Kazanım otuzdayız canlar. Birinci soru, şekildeki D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu da üçüncü maddeye benziyor değil mi? Üçüncü maddemiz neydi bizim? Eksenleri kestiği noktaları biliyorsak doğrunun denklemini pratik bir şekilde yazabiliyorduk. Burada isterseniz şunu da yapabilirsiniz. Demiştik ya o zaman da. Birinci yöntemi kullanarak da bu doğrunun denklemini yazabilirsin. Mesela bu doğrunun öncelikle eğimini belirlersin. Eğim açısı şu anda geniş açı olduğu için bütünlerini kullanarak hemen bir eğim yazalım. Karşısı üç, komşusu dört, üç bölü dört ama geniş açı olduğundan dolayı eksi üç bölü dörttür. E herhangi bir tane de noktasını seç. Mesela bu noktayı seçtik. Orası dörde sıfır noktası. E şimdi eğimini biliyoruz, bir noktasını biliyoruz. O meşhur kuralımızı uygulayarak da kesinlikle doğrunun denklemini bulabileceksin. Ama biz üçüncü maddenin de gerçekten pratik bir yol olduğunu zaten söylemiştik. Hemen ne yapıyoruz? X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir bir diyoruz. Ee, üç ile genişlettik, dört ile genişlettik. üç x artı dört y bölü on iki eşittir bir. İçler dışlar üç x artı dört y eşittir on iki. Nasıl düzenlenmemiz istenmiş? Bir tarafta sıfır bırakacağız. Bunu karşıya geçirdim. üç x artı dört y eksi on iki eşittir sıfır gelmiş oldu. Bu da hangi şıkka denk geliyor? Adana şıkkına denk gelmiş oldu. Tekrardan söylüyorum. Dediğim gibi birinci yöntemle de denklemini yazabilirsiniz. Eğim bulabildik noktada belli yazabilirsiniz. Ya da direkt eksenleri kestiği noktaları biliyorsak o kuraldan da yapabilirsiniz canlar. İsterseniz siz de bir de birinci yöntemle e, denklemi yazmaya çalışın. Aynı sonucun geldiğini görmüş olacaksınız. İkinci soru, doğru denklemimizin yine e, doğrumuzun denklemi istenmiş. Bakın eksenleri kestiği noktaları biliyoruz. Y eksenini ve x eksenini kestiği noktaları biliyorsak x bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir demiş olduk. Peki e, şurası y bölü bir ya, ben bunu direkt y diye düşünebilirim. Ne yapalım? <clears throat> Bir kere gelin eksi üç ile genişletelim. Paydayı yok etmek için. Ya da istiyorsanız bunu karşıya atın, içler dışlar çarpımı yapın. Burada artık özgürsünüz. Yani şu kalıbı oluşturduktan sonra düzenlemek tamamen size ait bir şey. İstediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Eksi üç ile genişlettim.
Payda yok etmek için x oldu. Eksi üç y eşittir eksi üç oldu. Her tarafa dağıttım bu eksi üçü. Bir tarafta sıfır bırakacak şekilde bunu karşıya geçirdim. X eksi üç y artı üç eşittir sıfır oldu. Bu da hangi şıkkımızda mevcut? Denizli şıkkımızda mevcut. Üçüncü soru, yine bir doğrumuz var. Eksenleri kestiği noktaları biliyoruz ve denklem isteniyorsa hemen kuralım. X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir bir dedik. Bakın dikkat edin. Buradaki eksi olduğu için şuraya dağıtayım. Buraya direkt araya eksi yerleştireyim ben. Tamam. Şimdi ne yapalım? Payda eşitleyelim. Gelin bunu beş ile genişletin. Gelin bunu da eksi üç ile genişletin. Ee, burası ne olmuş oldu? beş x. Bakın şurası da artı üç y bölü eksi on beş eşittir bir geldi. Yaptık içler dışları. beş x artı üç y eşittir eksi on beş. Bunu hemen karşıya geçirdik. beş x artı üç y artı on beş eşittir sıfır oldu. Baktık hangisinde mevcut? Bursa şıkkında mevcut denklemimiz.